Yalnızlığı ne ifade edebilir bilmiyorum. Evime dönen sokaktayım ama sanki bir yollar bana yabancı. Ağaçlara bakıyorum, onlar bile değişmiş. Merak ediyorum, ben de zamanla değiştim mi? Bir gün ben de kim olduğumu bilmek isterim.
Olgun, nasılsın? İyi misin? Dün yaptığım çorbayı içtin mi? Bu çocuk da hiç pas vermiyor ya. Kaç yıllık komşusuyum halbuki.
Buyurun Esin Hanım.
Ne yapıyorsunuz Olgun Bey? Aklınız nerede sizin? Bu nasıl iş? Her gün sizin yüzünüzden mesaiye kalıyoruz. Farkında mısınız? Lütfen işinizi düzgün yapın. Yarına kadar bu iş bitecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı değiliz ikimiz de.
Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Artık geri ver, geri veremez.
Aşkım niye öyle bakıyorsun? Üzerimde böcek falan mı var? Bak korkarım ha.
Ya böcek bile üzerine konmaya utanırken şu dediğine bak.
<laughs> Mecnun olmuş gidiyorsun sevgilim. Ya ilk zamanları hatırlıyorum da ne kadar tatlı bir şey oldun sen.
Sayende yersin.
Neyse hayatım, bizim evin yol ayrımına geldik. Ben geç olmadan gideyim artık.
Olmaz, bugün ben bırakayım seni. Zaten geç oldu. Bugün gel bende kal. Zaten yarın dersin geç değil mi?
Ya olmaz, sen şimdi işe yeni başladın. Ben sende kalırsam sen işe gitmeyeceksin biliyorum. O yüzden sen evine ben evime.
Ama seni bırakmak içime sinmiyor.
Ne kadar tatlı bir şey oldun sen. Neyse, dediğim gibi zaten yarın senin doğum günün. Şimdi ben gideyim. Yarın tüm gün birlikteyiz. Çok güzel bir gün olacak.
Tamam.
Bugün birileri dükkanıma tatlı bırakmış.
E ne güzel işte Saadet abla.
Bugün tatlı yerine sana bunu getirdim. Yani senin gibi koca bir adam ilgilenir mi bilmem ama... Yani bakımı zor bir çiçektir. Öyle dükkanda tek başına duruyordu. Zor bir görev veriyorum sana.
İçeri geçmez misin?
Geçeyim.
Oturmaz mısın abla? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben sana bir çay yapayım, olur mu?
Olur, teşekkür ederim.
Tamam. Ne yapıyorsun sen?
Nilüfer bu mu? Güzel kızmış.
Size biri çok meraklı olduğunu söylemiş miydi?
En azından ilk değil. Benim evde de var bunlardan ya, bir sürü hem de. Kocamın fotoğrafları.
Başınız sağ olsun.
Seninki pek güzelmiş ama benimki Nemrut bir adamdı. Dükkanı da bana o açtı ha. Sonra erkenden gitti. Neyse, ben gideyim artık.
Biraz daha kalsaydınız.
Yok canım, eşim bekler. Çay için teşekkürler.
Bak, gördün mü Nilüfer? Saadet abla sana arkadaş getirdi. Ufaktan tahtası eksik ama olsun be. Boşuna ev alma komşu al dememişler. İyi akşamlar sevgilim.